Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün köydeyiz. Ve köyde gördüğünüz gibi köpeklerimiz var. Bugün köpeklerimizi gezdirecektik ama gezdiremedik. Şöyle öbürsü de burada. Şöyle. Birisi de burada yatmış. Su geliyor şuradan. Gördüğünüz gibi evet, yani köpeklerimiz iyi. Sokaktan aldık. Ama gördüğünüz gibi çok iyi. Bir tanesi uyuyor. Bunlar ise oynuyor. Gördüğünüz gibi şöyle oynuyorlar. Kafayı vurdu. Kavga etmeyin. Bak. Şş, şş, şş. Kavga etmeyin. Dur. Şş. Arkadaşlar, videoyu durduracağım. Bir şunları ayırayım. Arkadaşlar, ayırdım, yoksa kavga edeceklerdi bak. Geri gidiyor. Şöyle. İkisini. Gel. Arkadaşlar, 2 dakika bir durdurdum. Gördüğünüz gibi şu an. Kavga etmeyin. Yine alacağım, bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, yine ayırdım. Ama gördüğünüz gibi gidiyor. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle aldım, şuraya koydum, yoksa bunlar dövüşecek. Gördüğünüz gibi şöyle şey ısırıyor. Öbür arkadaşlar şöyle uyuyor. Şuradan göstereyim. Çenem atmadan ayağımız. Kalkmadı. <laughs> Yolda burada yatıyor şöyle. Şöyle sular, su geçiyor. Gördüğünüz gibi. Bak burada oynuyor. Arkadaşlar, bunlar bitliydi, bir de bit ilacı sıktık. Bitleri gitti. Onlar bazen sinek geldiği zaman kaşınıyorlar, o kadar. Ama birazcık bit olabilir. Bir daha sıkacağız. Ama belki sıkmayız, hayvanlar bir şey olur diye. Şuradan da öbür köpek geçiyor. Gördüğünüz gibi. O da bizim. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni video ne gelecek köyden. Görüşürüz, bay bay.